Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle beraber yine güzel bir videoya imza atacağız. Bugünkü konumuz da soruşturma açılan şirketler. Yani borsamızda hem ağırlığı çok yüksek olan bir şirket hem de gıda sektörünün öncülerinden olan hem BİMAŞ hem de Migros şirketlerini analiz edeceğiz. Bunlarla ilgili teknik olarak nerelere çekilebilir, durum vaziyet ne, nerede fırsat oluşabilir yatırımcılar adına bunları da değerlendireceğim. Yine şöyle güzel teknik temel tarafta da analizler yapacağız. Güzel bir video olacak. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, fikirlerinizi, taleplerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ve sosyal medyada Twitter ve Instagram Broker NK, Telegram Broker NK Borsa Analizi kanallarında takip edebilir. Ücretsiz bir şekilde buralardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda komisyon ödememek için videonun altındaki linkten Midas'ta hesap açabilir. Orada ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz dostlar. O tarafta da bir işbirliğimiz var. Kanalımız her alanda büyümeye, aynı zamanda da takipçilerine destek olmaya devam ediyor. Evet, endeksimize gelecek olursak bugün itibariyle 10.500 kanalına hareket ettik. Lakin tutunamadık çünkü dediğim gibi endeksimizdeki ağırlığı çok yüksek olan ikinci şirket olan BİMAŞ'ın ciddi manada satışı var. Aynı zamanda yanında yine Migros gibi şirketlerin de negatif ayrışması, gıda sektörünün negatif etkilemesi ister istemez endeksimizde de şu an %1 civarında bir çekilme getirdi. Hatta sizlerle beraber kontrol ettiğimizde evet, yani endeksimizde %1, VİOP'ta %1.10 civarında bir negatif ayrışma var. BİMAŞ şu an %7'ye neredeyse yaklaştı. Hatta geldi. Migros zaten %7.26'da devre kesti. Tabii bunun sebepleri nelerdir ve nerelere kadar çekilebilir? Bununla ilgili bir değerlendirmede bulunalım. Öncelikle tabii ki BİMAŞ'ın negatif ayrışması ister istemez baskıyı arttırır endeks üzerinde. Dediğim gibi hani Türk Hava Yolları'nın %7 düşmesi gibi düşünebilirsiniz BİMAŞ'ı da. O yüzden ciddi manada piyasa değerine sahip bir şirket. Borsanın armadalarından 312 milyar değeri var arkadaşlar şu an BİMAŞ'ın güncel olarak ve öz sermayesinin 3 katı civarında da piyasada değer görüyor. Lakin tabii ki önümüzdeki dönemlerde karlılıklar bu şekilde devam ettikçe potansiyeli de devam edecek. Onu da söyleyeyim. Yani illa bunlar bankalar gibi 1'e 1 PDD, 2'ye işte 1'e 2 FK civarında oranlara sahip olmak zorunda değiller. Biz tabii ki teknik olarak hep takip ediyoruz ve şu anki çekilme de tabii ki istemediğim bir durum. Neden? Benim sürekli bugün bültende de sorular oldu arkadaşların. Dediler ki hocam nerede tepki kovalayabiliriz diye. 521 kanalı önemli destekti. Bu desteğin altına sarkması da aslında istemediğim bir senaryoydu. Artık ikinci destek bölgemizi takip edeceğiz sizlerle beraber. Şu an itibariyle Migros'un PDD oranı daha da uygun. Yani 1.63 PDD oranı, FK 14. FK'lar hemen hemen gıdada herhalde 14-15 kanalına yerleşti. Ama PDD oranı BİMAŞ'a göre daha da uygun seviyelerde hareket ediyor. Ama gelelim hiçbir durum yokken niye böyle bir durum meydana geldi endekste ve bu şirketlerde? Şimdi senin yan tahtan da satış yedi. Emin ol. Neden yediğini bilmiyorsun. İşte yemesinin sebebi endeks.
Endeks bir anda %1 düşerse arkadaşlar ister istemez yanlarda düşer. Endekste bir düzeltme zaten sürekli bekliyorum demiştim. O düzeltmeyi de BİMAŞ bahanesiyle yapmış oldular. İnşallah böyle gelsin, böyle geçsin. Yani çok da derinleşmesini istemiyorum. Çünkü derinleşirse burada 10.400 değil 10.200'lere doğru da bir çekilme meydana gelebilir. Kısa vade için söylüyorum. Evet, haber şu. BİM ve Migros'la ilgili Rekabet Kurumu tarafından şirketimizin de bulunduğu bazı perakende şirketleri ve bazı tedarikçilere yönelik soruşturma açıldığı tarafımıza bildirilmiştir. Şu an itibariyle tabii enflasyon kaleminin en en büyük sebeplerinden biri gıda arkadaşlar. Yani enflasyonla bir mücadele var. Evet, karşıda işte ortada enflasyonun %40'ların altına düştüğünü bu dönemde sizlerle beraber bu ay bu haberleri aldık. Bunlar hep olumluydu. Borsamıza da zaten ne kadar pozitif yansıdığını görüyorsunuz. İleride de en büyük hedefimiz ve en büyük ne derler bahanemiz de bu olacak fiyatlama anlamında. 14.000 15.000 endeks hedeflerim tabii ki devam ediyor. %40 endeks bazlı bir beklentim var. Şirketlerdeki beklentimi siz tahmin edebilirsiniz. Ama bu tabii ki işte dediğim gibi bunun bizim aslında karşımızdaki en büyük problemlerden biri gıda enflasyonu. Enflasyonun en büyük kalemlerinden bir tanesi yine ulaşım, tabii ulaştırma da var bunun içerisinde ama gıda da çok önemli. Bununla beraber devletin işte ister istemez bu şirketlere bir siz işte fiyat anlaşması yapıyorsunuz, bilmem işte fiyat, daha doğrusu enflasyon üzerinde baskı oluşturuyorsunuz gibi. BİM üzerine özellikle çok fazla zaten baskısı olmuştu geçmiş dönemlerde de. Şu anda da böyle bir durum var. Perakende şirketleri, tedarikçiler dahil böyle bir soruşturma var. Bu soruşturma kapsamında yine tabii ki geçen bir 3 milyar civarında bir ceza kesildi. 3 milyar TL arkadaşlar az değil, o günde tabana yakın hareket ettirdiler BİMAŞ'ı. Ardından tepki aldı, işte dava açacağız, işte temyize gideceğiz vesaire işte vesaire deyince ondan sonra biraz hisse yükselmişti hem endeks bahanesiyle de. Ardından şimdi yine bir Rekabet Kurumu tarafından bir soruşturma başlatılması, yine bir ceza ihtimali ister istemez bu şirketleri de negatif etkiliyor. Yani BİMAŞ'ta şu an %7.21 civarında çekilmiş durumda dostlar. Bu da tabii ki istemediğimiz senaryo. Peki teknik olarak neler bekliyor bizleri, onu konuşalım. Ben Migros ve BİMAŞ'la ilgili ikisinde de aslında aynı beklentim var ve aynı noktaları önemsiyorum. Migros da aslında çok benim bültenime girmiş bir şirket ve ikili tepeyi görüyor musunuz? Teknik olarak aslında nasıl sat sinyali vermiş ve hedef olarak da aslında 513 ve 503 kademelerini takip edebiliriz şu an itibariyle bu iki seviyede de. Yeri geldi mi dediğim gibi bakın fırsata da dönüşebilir. Her zaman %7 giden şirkette değil, bazen %7 düşen şirkette de fırsat aranır. Ama doğru ve kademeli alım yapıldığı takdirde 513'ü 502.70 bölgelerini Migros anlamında tepki veya maliyet çekme veya alıma başlama yönünde değerlendirebilirsiniz. Ha bu tahta gitti 500 liraların altına vermeye kalktı. İşte o zaman da tam fırsat başlar benim için. Yani fırsattan kastım 200 günlük ortalamanın altında bu şirketler uzun süre kalmaz arkadaşlar. O yüzden 495'e mi verdi? Ekleme fırsatı olarak değerlendirin. Bahaneyle gap'i almış olacak. Ha şunu da söyleyeyim. Bak, Çok kritik analiz, fırsat videosu ya. İşte fırsatın dibini burada görüyorsun. Şimdi burada 495'ten bir ya burada bir düzeltme yapacak. Yavaş yavaş düşecek. Yataya bağlayacak. Tepki kovalayacaksın. Bu 495 gap'i kapandı mı kardeşim? 556'daki gap de kapanacak. 556 demek %12, %13 demek. Bunu böyle bilmen lazım. O yüzden de kademeli toparlamakta yeri geldi mi fayda vardır. Her zaman da bunu söylüyorum. Tabana gidiyor, ben hazır buradan alım yapayım, işte hemen aceleci davranayım. Hayır, ben aceleci davranmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Aceleci davranmayın. Yarın bir ceza da gelebilir bu soruşturma kapsamında. Bir bakmışsınız daha da negatif bir durum oluşmuş. O yüzden aceleci davranmadan kademeli alımı değerlendirebilirsiniz. Yine BİMAŞ çok fazla arkadaşımızın takip etti ki 504 bölgesinden model portföy girip 564 direncine kadar taşıdığımız, hatta model portföyde de söyledim. Bak dirençten dönmüş. O yüzden dikkatli olun. Realize de olabilirsiniz tarzında uyarıda da bulundum. Hafta sonu yaptığımız, üyelerimize özel yaptığımız bir model portföy çalışması var. Biz burada BİMAŞ şirketinde %10 civarında bir para kazandırdık ama şimdi tekrardan aslında fırsatı dönüyor burada dirençlerde satanlar için. O fırsatlara nerelerden girmek lazım? Aynı Migros gibi arkadaşlar. Sürekli 494 diyorduk ama artık ortalama yukarı geldi. 497-498 kademelerinde yine BİMAŞ'ın desteği var. Ben bunun altına çekilmesini büyük fırsat olarak görürüm. Bu noktalarda fırsata dönüşebileceğini düşünüyorum. O yüzden maliyet çekme veya alım yapma noktasında 497-498 kademelerini BİMAŞ'ı değerlendirebilirsiniz dostlarım. 521'in altına vermesi iyi olmadı. Muhtemelen Migros'un devre kesisi sebebiyle de olabilir. Ha devreden mesela Migros biraz yukarı tepki alırsa belki BİMAŞ'ı 521 üzerine toparlar ama bu ihtimal bir miktar daha hani az görünüyor şu an için. Dediğim gibi buralarda bu iki şirket kesinlikle borsanın armadaları arkadaşlar. Batmaz, yanmaz, yapışmaz. Öyle bir durum olmaz. Yani bunlar doğru yerde aldığın takdirde hep sana para kazandıracak şirketlerdir. Hani borsanın dediğim gibi hani Migros'u yine bir tık kenarıya koyarım ama BİMAŞ borsanın armadaları dediğim şirketlerden bir tanesi. Hani Türk Hava Yolları'na ben nasıl değer veriyorsam o benim için birinci sıradadır. BİMAŞ'ta iki diyebilirim. Yani bankacılık sektörü aslında hepsinin ötesinde. Ama hisse hisse baktığımızda BİMAŞ'ta oldukça değerli bir şirkettir. Borsa bahanesini BİMAŞ üzerinden oluşturduklarını düşünüyorum. Düzeltme bahanesini. Ama bunu doğru değerlendirdiği zaman mesela 498'lere doğru toparlandığı takdirde fırsata da dönüşebilir. Bu notlar benim arkadaşlar yatırım tavsiyesi asla değildir. İstediğin gibi tutar, istediğin gibi satar, istediğin gibi alırsın. Bunlar seni bağlar. Ama bu notları tarihe düşüyoruz ve ileri dönemlerde dönüp dönüp bak ne demiştik. Bunları zaten sürekli Telegram sayfamızda arkadaşlarımızın bak Midas'ta ilk denememi Akdeniz Yatırım Holding'de yaptım. Size Size sorduğumda %44 kârdaydım. Kâr cebe yakışır dedim, satış yaptım. Tekrar desteklediğiniz yerden aldım ve bugün %11 daha kazandım. Yani bir kağıttan %50 kazanmış. O yüzden tarihe notlarımızı düşüyoruz, sabrediyoruz, tek tek kişi kişi takip ediyoruz ve birebir ilgilenerek yatırımcılara para kazandırıyoruz. Umarım her şey gönlümüzce olur ve umarım her şey gönlünüzce olur. Bunları dediğim noktalardan değerlendirirseniz bir fırsata dönüşebilir. Sebepleri bunlardır. Endeksin şu anki düşüşünün sebepleri de bunlardır. En azından bilgilendirici bir video olmuş oldu. Endeksle ilgili de şunu söylemem lazım. 414 üstü hiçbir sorunum yok. 414 altına vermesi 250'lere kadar veya işte 280-250 kademesine doğru bir çekilme de getirebilir. Endeksle ilgili bu kanalları takip edebilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bir yatırımcıysanız, kumarbazsanız hayır, olmanıza gerek yok. Ama yatırımcıysan kesinlikle kanalımıza abone ol. Aynı zamanda Telegram Broker NK Borsa Analiz kanallarında bu şekilde endeks bilgileri, hisse kapları, bilanço takvimleri gibi sizlere birebir destek verdiğimiz bilgilerden yararlanabilir. Fırsatları değerlendirebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.